Öncelikle öğünlerinizi önceden planlamış olmanız gerekiyor. Öğün saatlerine özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sizin uzun süreli açlıklardan kaçınmanızı veya çok sık besin tüketmenizi engelleyecektir. Diğer bir yol ise muhakkak gözünüzün önünde masanızda su bulundurmanız gerekiyor. Gün içerisinde tüketmeyi hedeflediğiniz su miktarını gün içerisinde yayarak tüketmenizi istiyoruz. Kafein tüketimi çok sık karşılaştığımız bir durum. Çok sık sık çay, kahve tüketimiyle karşılaşıyoruz. Çay kahve tüketiminizi sınırlandırmanız gerekmekte. Çok fazla miktarda kafein alımı, uykusuzluk, anksiyete, sinirlilik hali yapabiliyor kişilerde. Abur cubur tüketmekten kaçınmanızı istiyoruz. Bunlar yerine kuru yemiş ve kuru meyveler tüketmenizi istiyoruz. Ve bunlarda da porsiyon kontrolüne özellikle dikkat etmelisiniz tabii ki. Bir diğer yöntem ise öğünlerinize ayrıca bir vakit ayırmanızı istiyoruz. Çünkü masa başında çalışırken veya bilgisayar başındayken bir öğününüzü tüketmeniz doygunluk hissinizin gecikmesine ve ihtiyacınızdan daha fazla besin tüketmenize sebep olacaktır. Ve en son olarak da 20 dakikada bir yerinizden kalkıp hareket etmenizi istiyoruz. Bu sizin kan dolaşımınızı hızlandıracak, aynı zamanda enerji yakımınızı da artırarak kilo vermenize yardımcı olacaktır.